Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben SimurgPaW.
Bir alkış verelim. Moral olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kendi hesabımda değilim.
Neden?
Şu an lobide SimurgPaW var. Sizce SimurgPaw'da kim var? <laughs> Tabii ki de Lilith var. Lilith hoş geldin.
Hoş buldum. Herkese merhaba.
Arkadaşlar Lilith Pav ile envanter bölümünü de göstereyim. Tam tamına 156 tane premium sandık biriktirmiş.
Tebrik ederim.
Güneş vallahi helal olsun bu arada. İyi biriktirmişsin. İyi sabır.
Diğer sandıkları da gördün mü?
Yok hemen onlara da bakıyorum bak. Premium'u 156 yapmış. Abi malzeme sandığını 94 yapmış. Oo, klasik sandık da 134. Vallahi helal olsun.
Evet. Yani yapıyor mu sporu?
İyi. Sen şey biraz daha ya böyle oyunda neler biriktirerek işte gelen setleri nasıl alırım ya da premium'a ne gelecekse hangisini alsam ucuza kapatıyor arkadaşlar.
Çünkü ben beleşçiyim.
<laughs> Bu arada harbi beleşçisin. Yemin ediyorum bak şöyle birçok şeyi beleş alıyorsun. Seti, çantayı, silahı. Hani bak premium sandık biriktirmişsin. Onları hani bilmiyorum, çok güzel mantıklı ilerliyorsun bu arada. Ben tebrik ediyorum bu konuda. Bugün de arkadaşlar biliyorsunuz premium sandık geldi zaten. Şimdi 156 tane premium sandıkla AVM alacağız. Sadece AVM'ye mi istiyorsun premium sandıkta?
Ya set de çok güzel aslında. Set de çıksa güzel olur.
Değil mi?
Ama AVM çünkü evet.
Beleşe zaten alacağım. <laughs> AVM mi yok.
AVM'm yok.
Oo, güzel o zaman bak. Şöyle bir aşağı doğru iniyorum bakayım. Yani bir de dürbün verse sana güzel bir 4 veya 8x. Çok da işini görür bence. O zaman ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde basalım. Güneş, ilk önce senin bir totemin var mı?
İki tekli bir anlı yapalım önce.
Şey gibi bu. Yayında hani der ya chat'teki adam. Abi iki tekli bir onunla hemen patlat hemen.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Öyle bir şey oldu. Tamam. Hemen geliyorum. Ya Allah deyip başlıyoruz. Bir tek. Geçli mi geçsiz mi bu arada?
Geçsiz ya, animasyonu görelim.
Ha, bir görelim tamam. Yeniden diyelim. Bir tane bastım, mecbur geçliydi. Şimdikini bakalım geçsiz yaptık. Oğlum verirse var ya direkt ne verdi? Yok. Elbise verdi. Olmadı o zaman ilk onluyu patlatıyorum bak.
Bir de AVM geliyormuş.
O zaman direkt çıkalım derim.
<laughs> Diğer sandığa.
Hadi.
Hadi. Ben senin şansına inanıyorum. Ne? Ha, bombaymış.
Bir şey söyleyeyim mi? Direkt yukarıdaki verdiği puana baktım.
Tüh ya.
Yemin ediyorum dedim ki verdi mi puanda gözüm. Tamam o zaman senin taktiği denedik. Şimdi benim taktikte kalalım, tamam mı? Ben şöyle geliyorum abi bak. Şöyle AVM'nin üzerine basıyorsun. Diyorsun ki bir tekliyle hemen bana ver diyorsun ve geç diyorsun. Hemen çıkıp ondan sonra onluyu basıp
Hadi bakalım.
Çok nadirdir genellikle. Yok vermedi.
50 puan. Ha, yok.
Yok vermedi ya, vermedi.
Vermedi.
Hocam ver işte daha bir konuyu kapat bizimle.
Tamam, kendimizi bozmayalım, verecek. İyi düşünelim.
Ya zaten vermesi lazım. Vermesi lazım. Gerekiyor. O zaman şöyle bir yapalım. Üzerinde ne var? Güneş, yani eline N4 almışsın. Yani biz çulsuz olmamız lazım ki versin. Bak gitmiş bir de kuşanmış, bir de giyinmiş, bir de bici bici giymişsin ya. Bu ne abi, sen çulsuzsun.
Kombin yapmıştım ne güzel.
Ya bırak kombini mombini.
Tamam artık.
Heh. Çulsuzsun. Silahın yok. Desenin yok.
Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum. Ya üstüme başıma almadım ya.
Öyle düşünmemiz lazım bizim. Hı. Premium sandık. Bizim yanlış anlama, paramız yok. Ya bak az önce ekmek almaya gittim.
Evet be.
Ekmeği yarıya böldüm. 7 TL'yi yarısını aldım. Yapma bize.
Ah lan.
Ağlam mı? <laughs> Bir an kendimi efkara bağlayacaktım. Hadi. O zaman buna da bir onlu patlatılır. Ya verecek biliyor musun? Yani çok erken vereceğini düşünüyorum.
İnanıyorum.
İnşallah hani ileri bir sürece kalmaz. 3 verdi. Materyal diyorum ya. Garanti ödül olarak modifikasyon verdi.
Allah. Bir de kıyafet vermiş.
Ya bir de kıyafet verdi. Bu neymiş lan? Mahkum üstü. Tam güneşe yakışır bir şey. Bir onlu daha.
Ne yapacağım ben?
<laughs> Tam güneş sana yakışır bir şey ama. <laughs>
Hadi bakalım.
Artı 2 verdi ya.
Kaç puan verdi?
Artı 2 verdi.
Aa bak, setin her şeyini verdin. Artık AVM'yi de ver. Bu bir emirdir. <laughs>
Çok korktum bir anda, acayip korktum. 3 tekli bir onlu. Tamam hadi. Geldim buraya. Bir tane tekli denedik.
Yani zaten vereceksin. Bari erken ver.
Bir tekli daha deniyorum. Diğerini geçli yapacağım güneş üçüncüsünü.
Tamam.
Geç dedim ve bas dedim.
Şimdi geç kaldır animasyonu. Şey yap da onluyu açalım.
Kaldırdım. Tamam dedim. Abi bir şey diyeyim, biz senin RP'ni de yükseltiyoruz. Ben bu işten yani bir şey anlamadım.
Allah, RP fullendi.
Ulan çok fazla harcatma bari. Premium'dan bir sonrakine de bırakalım. Ver şu AVM'yi lan.
Hadi ya. 50'de sandık açma şansımız var bu arada. 100 yapınca mı açsak acaba iki sandığı arka arkaya?
Yani sana kalmış bak. Senin şeyin bana kalsa ben şu an patlasak bile biraz sıkıntı. Bari materyal verir yine o zaman açsak bile iki taneyi.
Evet, şu an açmayalım.
Bir onu daha patlattım.
Vermedi bak. Ya bak.
Bütün sandıkları bir
Versene.
Batıyoruz galiba.
<laughs>
Bir dakika. Şöyle bir çık.
tekrar sandık biriktirmek zorunda kalacağım ya.
Çık bir. Premium yap çık. Gel abi premium sandığa. Dur. Set. AVM set. AVM AVM diye bir tane patlat. Geçliği bas.
Hadi ya ver şu AVM'yi.
Tekli verdi. Buradan gir. Bir onlu bas. Ya bak 88 tane kaldı oğlum bak. Bize çok şunu harcatma. Gel şu AVM de bizi kurtar lan masraftan. Bir sonrakine saklayalım oğlum onu. Güneş bir şey diyeceğim.
Hı.
Şimdi düşünmeye başladım.
Söyle.
Birimizde bir şey var mı diye. Bizde mi bir şey var acaba?
Bir zengin giyinsene ya. PUBG galiba fakire hiçbir şey vermiyor. Bir zengin ol.
Nasıl? Sarı kıyafetle.
Harika.
Bak çocuğuma bak, nasıl karizma bak.
Bizim M4'ün tabii artık M4'ümüzün de geçiş animasyonu var.
Harika. Evet.
La PUBG kurban oldum. Beni niye uğraştırıyorsun? Ver şurayı işte daha şu AVM'yi ver. Dur AVM baksana şöyle. Oh mis bak şurada hemen ölüm duyurusu. Bak hayran kaldım, ver bana şunu.
Allah Allah Allah.
La artık ver lan.
Hadi bakalım.
Ya yine vermedi bak.
Vermedi galiba. Vallahi sıkıntı. Paramı geri istiyorum. <laughs>
Benim paramı göndersin bana.
Sandıklarımı geri istiyorum.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Dolandırıldık galiba. Oğlum emek akıyor, emek emek.
Bağırma lan milletin içinde.
Emeğimiz var orada.
Kaç aydır biriktiriyorum ya. Ya eninde sonunda verecek. Ama erken verip bizi mutlu etmesini istiyorum ya.
Tamam şu an bana bir tane taktik.
İçinden ne hissediyorsan öyle bas.
Valla benim içimde hissettiğime bakarsan ben bunların hepsini direkt onu pat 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 basar geçerim. Ondan dolayı sana bir şans veriyorum işte bak.
Allah razı olsun.
Kaçlı?
Tamam yine o zaman bir tekli bir onlu yapalım yine.
Evet. Yani bir tekli bir onlu. Tamam bir tekli geldi. Güneş çık git. Çık çık. Güneş terk et burayı ya.
Ne garip bir adamsın sen ne.
Ya sen de bir şey diyeceğim.
Onu da verecek.
Ben kendim sandık bastığımda alıyorum. Senle neden sandık açtığımda alamıyorum?
Suç bende değil.
Ya suç sende bence ya. Ben buraya bastığımda bana genellikle veriyor. Ama sen yokken. Ama şimdi vermiyor.
Ama gerçekten şu an
Bak tamam diyorum. Geliyorum buraya abi. Onluya basıyorum. Bak şimdi.
şimdi verecek AVM'yi. Ver AVM'yi.
Bak şimdi.
Bir şey verdi. Artı 4 mü?
Yeter artık.
Bak 8x'i verdi.
Evet.
Kaskı da verdi. Kask sende var mı? Yok. 8x'i de verdi.
8 verdiğine göre bu ne demek oluyor?
Ya ne demek oluyor?
AVM geldi demek oluyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bas onluğunu.
Yok, basmayacağım. Tekli basacağım şu an.
Tekli basma.
Dur.
Bir tekli bir onlu.
Bir tekli bir onlu. Tamam. Tamam dedim. Geldim. Bir tane de onlu basalım.
<laughs> Ya yeter ama ya. Zaten 9 taneden sonra AVM benim.
Ben bu hiçbir şey anlamadım. Harbiden hiçbir şey anlamadım ya. Şöyle gel abi.
Şimdi ne yapacağız?
9 tane tekli basacağım. 120'de durduracağım. AVM'yi alacağım. Ondan sonra gidip 50'li sandık açma var ya, ona basacağım garantiye.
İyi fikir.
9 tane basayım, direkt onu basıp geçeyim mi?
Bilemiyorum.
Ya sana bırakıyorum, bilemiyorum değil. Sonra ben ne yapayım? <laughs> Direkt onu basıyorum ben.
Tekli de hiçbir şey vermez. Onluyu bas gitsin.
Hadi bakalım.
Zaten şimdi AVM'yi alacağız.
Zaten PUBG Mobile kurban olayım yani. Bu kadar şeyde yani sen al.
Bizi bir sevindirmedin ya PUBG.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu 120'ye bence ayarlı.
Sevinseydin ya.
Bak bence ben sana 120'ye ayarlı bu ya.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis.
Sabahtan beri basıyoruz basıyoruz basıyoruz. Ne seti verdi ne doğru bunu. Direkt 120'de verdi ikisini de. Şaka mı bu ya? Bak.
Başımıza gelene bak.
Ha, hoş değil ya. Yemin ediyorum hoş değil.
Neyse moral bozmayalım.
Ama hoş değil yani.
Olan
Ha bak 120'de lan zaten 120'de garanti ödül olarak veriyorsun. Ya söveceğim şimdi.
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi.
Gel şunu açalım. Hadi inşallah burada bari abime versin de bari materyale dönüşsün bari.
bassana böyle. Bas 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 böyle zorla de ki çık ya.
Tamam aç dediğinde, tamam aç dediğinde basacağım.
Çık çık AVM çık. Kır tableti. <laughs> Aç gitsin. Ya ben konuşmuyorum artık ya. Kapatıyorum sesimi.
Ben çıldırmaya başladım zaten artık böyle sinirden. Yemin ederim sinirden çıldırmaya başladım. O zaman bir de şey desene Güneş, çıkma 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 desene bir de. <laughs>
İstemiyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Sadece göre alıyorum.
Güneş, yemin ediyorum şu an verirse var ya. Bak sana söz. Bak eğer ki şu an verirse senin bir sonraki, tamam mı? Basacağın sete ben 8100 ucu yükleyeceğim. Tamam mı? Bak şu an verirse.
AVM çık.
<laughs> Bak bundan çok ciddiyim. İstediğim bir sandığa bak hemen bir sonrakine de demiyorum. İstediğim bir sandığa ben yükleyeceğim ucuyu. Tamam mı?
AVM lütfen çık.
Ama çıkmazsa
<laughs>
çıkmazsa
Yok ben hiç ben yok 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 hayır hayır.
çıkmazsa bir de o da var. Ama lakin çıkmazsa
Ama tabii ki bunun da bir bedeli var.
yok yok tamam ben yükleyeceğim dedim. Tamam yok yok. İddiayı ben kendim çıkarım zaten. İnşallah çıkmaz da benim cebimden gitmez. Onu diyeyim bari ben de kendim için.
Sus inşallah çıkar.
Tamam inşallah çıkmaz. Ben kendi cebimden gidecek. Hadi inşallah çıkmaz. Çıkarsa ben 8100 ucu yükleyeceğim.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Çıkar inşallah çıkar abi, sesimi duyuyorsan çık.
Basıyorum. Sen aç dediğinde açacağım bu arada bak.
Hayır sen aç sen aç. Senin şansın.
Abi ben şansımı kullanmak istemiyorum ama. Ben şansımı kullanınca zaten...
Kullan.
Hayır ben şansımı kullanmak istemiyorum ya.
Kullan.
Şansımı kullanınca sonra bana çıkacak. 8100 ucu de bana mı girsin? Hayır sen aç diyeceksin.
Evet.
Yok abi sen aç diyeceksin. Ben şansımı kullanmayacağım.
Ya tamam hayır.
Güneş aç deyince basacağım. Hadi.
Of aç gitsin ya.
Aç gitsin mi? Açıyorum bak. Bak açıyorum. Açayım mı? Geldi mi? Oh. 35 tane premium daha var. 20 tane basmışız. 30 tane daha bir onlu patlatıp bir daha açmamız yok mu onlu? İşte burada garanti.
Hadi aç git.
Yapmışız. Yapmışız o kadar. Bari bunu da yapalım.
Bir tane daha parça alırız.
Premium'e girelim abi. Şöyle bir onlu patlatalım. Hadi bakalım. Bir tane daha patlatıyorum.
Dolandırıldık.
Bu kıyafeti neden veriyor durmadan şu siyahı? Mahkum pantolonu. Mahkum pantolonu az önce zaten altın üstüne aldın. Bir de bu. Hadi bir onlu daha.
Aynen.
Patlatıyorum. İnşallah geldi geldi. Gelmedi yapacak bir şey yok abi.
At gitsin ya. Yapacak bir şey yok. Zaten aldık yani. Hedefim materyal kasmaktı da.
Bir şey geldi mi?
Gelmedi, çık git.
Oo, şaka yap. <laughs> Kandıracak.
Yemin ediyorum var ya bak, o dedin ya etrafa baktım direkt. Allah çarpsın o dedin direkt etrafa baktım. Güneş 8100 şey dedim ya az önce, yine geçerli. Güneş gelsin mi gelmesin mi sen söyle.
Gelsin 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 gelsin.
Bakayım ne çıkmış. Altıda tokava.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Güneş çık git abi. Abi çık git. Vallahi çık git. Ulan iki tane 8100 UC dedim, ona rağmen vermedi.
Senin yüzünden.
Dur bakayım nerede. Şimdi keskin nişancıya geliyorum abi. Senin materyalin var mı?
Yok. Hepsini maskaraya bastım.
Ha, hepsini maskaraya bastın değil mi? İyi yapmışsın. Çok samimi söylüyorum. Çok zor verdi. Bilmiyorum neden bu kadar zorladı. Normalde bu kadar zorlamaması lazım. Çünkü genel olarak hani çoğu insan erkenden aldı. Bir bize o güneş doğmadı. <laughs> Bari aldık. Yani setler bazı şeyler yine ufaktan da almış olduk. Zaten biliyorsunuz güneş zaten beleşi seviyor abi. Nerede beleş şey varsa onu biriktirip gidip beleş bir şekilde almaya çalışıyor. Yani yapacak bir şey yok. Artık bu AVM'yi yükseltirsin Güneş. Birazcık geç oldu ama yapacak bir şey yok.
Hallederiz ya.
Ne, hadi bakalım o zaman. Arkadaşlar sizlerden ricam, cidden videolara o kadar emek veriyoruz ki sizlerden ricam. Şu alttan abone olup ve beğeni atarak bize büyük bir destek verebilirsiniz. Altta yorum kısmında hype puanı var. Hype puanı verdiğinizde videolarımız daha çok öne taşıyor ve daha çok yüceltiyor. Hani bu konuda sizlerden destek rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.